Salgın ve savaş şartlarının tetiklediği enerji başta olmak üzere küresel emtia fiyatlarındaki fahiş artışın hızlandırdığı enflasyon sadece bizim değil, tüm dünyanın sorunudur. İnşallah uzunca bir süredir hep yaptığımız gibi bu türbülanstan da ilk çıkan ülkelerin başında geleceğiz. Böylece on beş Temmuz'un devamı olarak gördüğümüz bir badireyi daha geride bırakarak büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası yolunda mücadeleye devam edeceğiz.
Çekirdekten yetiş, yetişme bu işi yapıyorum. Yaklaşık otuz otuz üç yıldır bu işi yapıyorum. Kesinlikle kurtarmıyor. Yaptığımız işe göre e, kesinlikle yani e, ayıp olmasa bırakacağız, başka iş yapacağız ama maalesef başka iş de yapamıyoruz. Alışmışız bu işimize. E, yok olmasın diyoruz. İnşallah yok olmaz ama e, şekil öyle gösteriyor ki herhalde yok olacak. Çünkü topu topu on, on tezgahlık çalışan kalmış. E, dört yüz beş yüz tezgahtan on tezgaha inmiş. E, umarız yok olmaz. Ya geçinemiyoruz şeye göre, fabrikalaşmaya göre artık eskiden mesela battaniye yapıyorduk, namazlık yapıyorduk, e, sürümden, toptan gönderebiliyorduk İstanbul'a, kapalı çarşıya. Ama şu anda yok, böyle bir pazarlama şeyimiz yok. Yani bir alıcı bulamıyoruz artık.